Değerli arkadaşlar, yeni bir derste yeniden birlikteyiz. Geçen dersimizde Hazreti Muhammed'in peygamberlik yönüne bakmıştık. Bu dersimizde ise peygambere bağlılık ve itaatla konularımıza başlıyoruz. Kur'an-ı Kerim'de Peygamber Efendimiz'e bağlılık gösterilmesini ve itaat edilmesini açık bir şekilde emreden pek çok ayet vardır. Mesela ey iman edenler! Allah'a itaat edin, peygambere itaat edin, İşlerinizi boşa çıkarmayın. Ya da peygamber size ne vermişse onu alın ve size neyi yasaklamışsa ondan kaçının. Allah'a karşı saygısızlık etmekten sakının. Kuşkusuz Allah cezalandırmada çok çetindir. Size neyi emrettiysem onu yapın, size neyi yasakladıysam ondan sakının. Benim emrettiğim veya yasakladığım bir konu kendisine iletildiğinde sakın sizden birini koltuğuna yaslanmış olarak biz bunu bilmeyiz. Allah'ın kitabında ne bulursak ona uyarız. İşte o kadar. Derken bulmayayım diye bir uyarıda bulunuyor. Geçen dersimizde hatırlarsanız peygamberlik görevleri açısından temsilden, teşriden bahsetmiştik. İşte bunları da çıkarırsak eğer ortada din diye bir şey kalmaz aslında. Hazreti Peygamber size iki şeyi bırakıyorum. Bunlara uyduğunuz sürece asla yoldan çıkmazsınız. Bunlar Allah'ın kitabı Kur'an-ı Kerim ve Resulünün sünnetidir. Kur'an ve sünnete sımsıkı sarılırsak eğer yoldan sapmayız diyor. O halde hadis ve sünnet kavramları karşımıza çıkıyor. Peygamberimize bağlılık ve itaatin gerçekleşmesi için öncelikle Allah Resulü'nün hayatının, hadislerinin ve sünnetlerinin iyi bilinmesi gerekir. Bunları bilmezsek eğer ortada din diye bir şey kalmaz. Geçen dersimizde bunun üstünden geçmiştik. Hazreti Peygamber'in sözleri, fiilleri ve takrirlerine biz sünnet diyoruz. Üç farklı sünnet çeşidimiz var. Kavli sünnet, fiili sünnet ve takriri sünnet. Kavli sünnet, peygamberin söylemiş olduğu sözlerdir. Yani biz buna hadis diyoruz. Hadisler, peygamberin sözleri, kavli sünnet. Bu kelime nerede karşımıza çıkıyor daha çok? Kavli kelimesi. Görmüş ya da duymuşsunuzdur. Kız istemelerde Allah'ın emri peygamberin kavliyle denilir. Peygamberin kalbiyle denmez. Peygamberin kavliyle, yani peygamberin de söylediği gibi, tavsiye ettiği gibi anlamında kullanılan bir kavram. Fiili sünnet ise adı üzerinde zaten Hazreti Peygamber'in yapmış olduğu uygulamalardır. Takriri sünnet ise Hazreti Peygamber'in bir durum karşısında bir şey söylemeyip yapılmasına izin verdiği ya da beden diliyle onayladığı sünnet çeşididir. Burada bir söz duymuyoruz, bir uygulama da duymuyoruz. Ancak beden diliyle bir onaylama söz konusu ya da bir şey söylemeyip yapılmasına izin verdiği bir durum var. Zaten dine aykırı bir şey olmuş olsaydı eğer Hazreti Peygamber bu durumu mutlaka uyarırdı. Biz takriri sünneti sünnet çeşitleri içerisinde sayıyoruz ama en az karşımıza çıkan noktada takriri sünnet.
Bunun çok fazla örneği yok. Belli başlı birkaç tane örnek görürsünüz. Mesela teyemmümle ilgili bir durum vardır. Suyun bulunmasıyla teyemmüm bozulur. Ancak teyemmüm abdestiyle namaz kılan bir sahabe vakit çıkmadan suyu bulduğu için tekrar suyla abdest alıp namaz kılmamıştır. Ve bu durum Hazreti Peygamber'e aktarıldığında Hazreti Peygamber bunu onaylamıştır. Bu sünnet çeşitleri sürekli karşımıza çıkar. O yüzden buraya biraz daha ehemmiyet gösterelim. Ayrıca sünnet ve hadis derken hadis bakın sadece kavli sünnette karşımıza çıkıyordu. Sünnet daha kapsayıcı, hadisleri de içine alan bir durum. Peki bu sünnetler nelerdir? Biz bu sünnetleri nereden öğreneceğiz dersek eğer karşımıza Kütüb-ü Sitte ve Kütüb-ü Tis'a çıkıyor. Sitte Arapçada altı demek, Tis'a ise dokuz demek. Kütüb-ü Sitte'yi burada lacivertle görüyorsunuz. Bunların tamamını yeşille birlikte ele aldığımızda ise Kütüb-ü Tis'a'yı görüyorsunuz. Genellikle sıralama önemsiz bir şekilde karşımıza çıkar. Nitekim ben de kendime göre farklı bir sıralamayla bunu takdim ettim. Kütüb-i Sitte'de burada gördüğünüz altı alim içerisinden en erken dönemde yaşamış olan Buhari'dir. O yüzden Buhari'nin ölümü Hicri iki yüz elli altıda olduğunu buraya yazdım. Kütüb-ü Tis'a içerisinden baktığımızda ise İmam Malik'i görüyoruz burada. Malik bin Enes Hicri yüz yetmiş dokuz yılında vefat etmiştir. Yani oldukça erken bir dönemden bahsediyoruz. Hazreti Peygamber'in vefatıyla Malik bin Enes arasında çok fazla bir zaman geçmemiştir. Ama şunu da söylememiz gerekir ki bunlar ilk yazılı kaynaklar değil. İlk yazılı kaynaklar Hazreti Peygamber zamanından geliyor bize. Peki biz neden onları değil de Kütüb-i Sitte'yi ya da Tis'a'yı biliyoruz? Çünkü bunlar meşhur olmuş en güvenilir hadis kaynakları olarak karşımıza çıkıyor. O halde tanımını yapıyoruz. Kütüb-i Sitte neymiş? Kütüb-i Sitte en güvenilir altı temel hadis kaynağı. Kütüb-i Tis'a ise dokuz temel hadis kaynağımız. Burada Buhari ve Müslim'e Sahihayn denilir. Yazmaktan vazgeçtim. İki sahih kitap anlamında. Çünkü onların kitaplarının adı Cami-ü Sahih'tir. Sahih olan hadislerin toplandığı şey. Cami demek toplamak demek aslında. Sahih olan hadislerin toplandığı kitaplar. Diğerlerinde sünen yazıyor. Sünen sünnet demektir. Buhari, Müslim, Ebu Davud, Tirmizi, Nesai ve İbn Mace. Sınavlarda karşımıza çıkabilir. Bunları ezberlemekte fayda var. Bu altı kitaba İmam Malik ya da Malik bin Enes olarak da ifade edebiliriz. Onu Ahmet bin Hanbel'i ve Darimi'yi eklediğimizde de Kütübü Tis'a oluyor. Geçtik İslam'ın anlaşılmasında sünnetin önemi. İslam'ın anlaşılması ve Kur'an-ı Kerim'in uygulanmasında sünnet vazgeçilmez bir kaynaktır. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin söz ve uygulamaları olmadan İslam ve Kur'an-ı Kerim'in doğru bir şekilde anlaşılması mümkün değildir. Bu konuda tekrar önceki konulara bir atıfta bulunuyoruz. Ama bilerek örnekleri değiştirdim ki böyle bol örnekli farklı farklı örneklerle konunun anlaşılması mümkün olsun.
Ayette bize diyor ki hacla ilgili hac belirli aylardadır. İyi de hac hangi ayda yapılacak? Bununla ilgili bir bilgi yok. Biz bunu Hazreti Peygamber'den öğreniyoruz. Şayet biz bunu Hazreti Peygamber'den öğrenmemiş olsaydık haccın ne zaman yapılacağını bilemezdik. Yine hacla ilgili ihramlıyken yapılmaması gereken şeylerden bahseden ayetler vardır. Ancak bu ayetlerde ihramın ne olduğu ile ilgili hiçbir bilgi yer almamaktadır. Yine ey iman edenler! Cuma günü namaza çağrıldığı zaman hemen Allah'ın zikrine koşun ve alışverişi bırakın. Eğer bilirseniz bu sizin için çok daha hayırlıdır. Peki cuma günü hangi namaza çağrıldığımızda? Hemen aklımıza cuma namazı geliyor olabilir çünkü Hazreti Peygamber'in uygulaması bu şekilde. Ama ayette cuma günü cuma namazından bahsetmiyor. Bu ikindi namazı mı, öğle namazı mı, akşam namazı mı, hangi namaz? Biz bunu Hazreti Peygamber'den öğreniyoruz. Ayrıca namaz çağrısı dediğimiz şey ne? Ezanı da biz yine peygamberin sünnetiyle öğreniyoruz. O yüzden İslam'ın anlaşılmasında sünnet olmazsa eğer elle tutulur pek de bir şey öğrenemeyiz. Unutmamak gerekir ki Hazreti Peygamber'i taklit etmemiz değil, örnek almamız gerekir. Taklit etmek taassubu doğurur, örnek almak ise içtenlikle, samimiyetle, bilinçli bir şekilde uygulamak anlamına gelir. Kültürümüzde Hazreti Peygamber ve Ehl-i Beyt sevgisi. Bu ders ünitemizin son konusu. Hazreti Peygamber'i sevmek, Allah'ı sevmekle bir kabul edilir. Bu sebeple Hazreti Peygamber'in kişiliği tüm Müslümanlarda ona büyük bir sevgi duyulmasını da beraberinde getirmiştir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin adı geçtiğinde az önce söylediğimiz gibi sallallahu aleyhi ve sellem ya da aleyhisselam, aleyhisselatu vesselam, sallallahu aleyhi ve sellem gibi cümlelerle salavat getiririz. Yine peygamberin adı anıldığında elin kalbe doğru gitmesi. Bunlar aslında hem dille hem de beden diliyle bir sevginin göstergesidir. Bunları yapmadığımızda elbette sevmediğimiz anlamına gelmez. Ancak seven kişi bu sevgisini bütün davranışlarıyla belli eder. Öyle ki kültürümüzde çocuklarımıza isim verdiğimiz zaman da öncelikli olarak Hazreti Peygamber'in isimlerinden ya da Ehl-i Beyt'ten isimler veririz. Mesela Ahmet, Mehmet, Muhammed, Mahmud, Mustafa gibi isimler aslında Hazreti Peygamber'in isimleridir. Şuna değineyim, Mehmet kelimesini farklı bir kültürde göremezsiniz. Muhammed'in Türkçeleştirilmiş versiyonudur Mehmet. Yine mesela kız çocuklarında gül kelimesi geçen isimler tercih edilmiştir. Gül Hazreti Peygamber'i sembolize eden bir çiçektir. Mesela Ayşe Gül, Fatma Gül, yanlış olmuş burası, çaktırmadan özür diliyorum yine de. Gülşah, Gülten, Gül, devam da edebiliriz böyle. Dediğimiz gibi gül Hazreti Peygamber'i simgeler.
Yine vatanı korumak için çalışan ordumuzun askerlerine Mehmetçik adı verilmiştir. Ayrıca asker ocağı da peygamber ocağı olarak nitelendirilmiştir. Kültürümüzde mimari, hat ve benzeri alanlardan tutun da edebiyata kadar hemen her alanda peygambere duyulan sevgi ifade edilip gösterilmeye çalışılmıştır. Özellikle edebiyatımızdaki naatlar, kasideler, miraciyeler bunun en temel göstergesidir. Kültürümüzde Hazreti Peygamber'e duyulan sevginin yanı sıra onun ehli beytine de büyük bir sevgi duyulur. Ehli beyt, Hazreti Peygamber'in ev halkına denilir. Yine aynı şekilde Peygamberimizin ehli beytine de kültürümüzde çok fazla sevgi duyulur. Peygamberden ayrı düşünülmez zaten. En temel göstergelerle yerleşmiş olan yine çocuklarımızın torunlarının isimlerini koyarken Hatice, Ayşe, Ali, Hasan, Hüseyin, Zeynep, Rukiye, Ümmü Gülsüm, İbrahim, Abdullah, Kasım bu isimleri hep kullanıyoruz. Hem Ehl-i Beyt'e duyulan sevgi ve saygının bir göstergesi olduğu gibi onları hatırlama ve anmak için de bunu kullanıyoruz. Bu şekilde isimlerle alakalı bir yaklaşımı gördüğünüzde bu şekilcilik olarak düşünülmesin. Dediğimiz gibi seven kişi sevgisini her şekilde göstermeye çalışır. O yüzden bunlar işin görünen kısmı arkadaşlar. Ve dersimiz bu kadar. Ünitemizi burada tamamlamış olduk. Başka bir derste tekrar görüşünceye kadar Şeyh Galip'in dediği gibi hoşça bakın zatınıza.